Fatih, bir şeyler yapmamız lazım. Bütün bu olanlar bizim ruh sağlığımızı bozdu.
Benim aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Annem.
Mukaddes Hanım.
Annemin ipi, kuyu ve biz.
İçinize bakacağım. Güç içinizde.
Hayırlısı Allah'tan.
Öfke.
Başka?
Nefret. Kin.
Mukaddes Hanım. Her şey anla başladı.
Ay erik gibi oldum, çıtır çıtır, çok da güzelim maşallah, nazar değmesin. <laughs>
Karşılanmayan ihtiyacınızı bana söyler misiniz?
Uy çok ayıp diyemem.
Duymayarak, görmeyerek, gereksiz yere konuşmayarak.
Selin size bizle ilgili önemli bir şey söyledi mi?
Ne gibi bir şey?
Ben lanetliyim. Ben o ikisinin mükemmel bir karışımıyım. Şahane bir komboyum ben. Kendi seçeneklerim, kendi hayatımı yaşamak istiyorum diyorum. Bu noktada çok zorlanıyorum. Olmuyor çünkü.
Kafanızdaki en kötü senaryolardan bir tanesini bana söyler misiniz?
İç gece malikane, bir anda ev yanmaya başlar. Sonra kestik dış gecede biz dışarı çıkıyoruz. Zeynep'le Selim'i tutmuş kollarından dışarı çıkar, meteor düşer son.
Aşk Yeniden yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.